Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Something that said, take a look at what happened.
FBI'ın yaptığı açıklamaya göre Trump'a ateş eden suikastçının ismi Thomas Matthew Crooks. 20 yaşında ve saldırının gerçekleştiği Pensilvanya'dan yaklaşık bir saat uzakta yaşıyor.
See something that said, take a look at what happened.
Suikastçı 2022 yılında Bethel Park Lisesi'nden mezun oldu. Ulusal Matematik ve Bilim Girişimi'nden 500 dolarlık ödül aldı. Amerika'nın en önemli gazetelerinden olan New York Times, saldırganın 2022 mezuniyet töreni videosunu yayınladı. Videoda suikastçı lisenin mezuniyet töreninde diplomasını alırken görülüyor. Siyah elbiseli suikastçının bir okul yetkilisiyle poz verirken gözlüklü olması dikkat çekiyor. Eyalet seçmen kayıtlarına göre Crooks kayıtlı bir Cumhuriyetçi Parti üyesi. 5 Kasım seçimlerindeki başkanlık yarışında da ilk kez oy kullanacaktı. Federal Seçim Komisyonu 2021 tarihli bir dosyasına göre suikastçı 17 yaşındayken demokrat politikacılar için 15 dolar bağışta bulundu.
Crooks. I hate Republicans. I hate Trump.
ABD'nin önde gelen gazetelerinden New York Times'a göre suikastçının aracında iki patlayıcı düzeneği, evinde de patlamaya hazır bomba bulundu. Sosyal medyada yer alan bir videoda Thomas Matthew Crooks olduğunu söyleyen bir kişi Trump'tan nefret ettiğini söylüyor.
I hate Republicans. I hate Trump.
Kaliforniya merkezli magazin haber sitesi TMZ'nin yayınladığı bir videoya göre suikastçı Crooks elinde bir tüfekle çatıda yüzüstü yatarken görülüyor. Bu videoya göre gri gömlek ve haki pantolonlu Crooks tetiği çekmeden önce dikkatlice hedefine odaklanıyor ve Donald Trump'a ateş ediyor.
Take a look at what happened.